Kuzuların faktöriyel sorumuza bakalım. Aşağıdaki düzeneklerde içinde bulunan sayıların etrafına basamak sayısı kadar çember çizip içten dışa doğru her çember üzerine onluk sayma sistemine göre basamaklardaki rakam kadar nokta konulmuş. Tamam. Yani bak 14 diyor. Birler ve onlar basamağı var. Bura onlar basamağı, bura birler basamağı. İşte burada bir tane var, burada 4 tane var. Bura ne kuzular? Yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı. İşte birler basamağında 3 tane. Onlar basamağında hiç rakam yok, 0. Yüzler basamağında 2. Şimdi diyor ki n faktöriyel sayısı için yapıldığında en dıştaki ard arda 4 çember üzerine nokta bulunmuyor. Yani şöyle 4 tane çember çiziyorum. Bunlara hiç nokta koymuyorum. Bunun anlamı nedir? Bu n faktöriyel sayısının sonunda 4 tane ne var kuzularım? 0 var. Şimdi n faktöriyel sayısı içerisindeki sıfırları bulmak için biz ne yapıyorduk arkadaşlar? 10'a bölemediğimize göre onun çarpanları 5'e ve 2'ye bölecektik ama büyük olana bölmemiz yeter. Yani 5'e. Yani neyi getirmişim? 5'e bölmüşüm. Buradan ne çıkmış kuzularım? 4 tane 5 çıkmış. O zaman burası 4 tane 5 olduğuna göre 4 kere 5 20. Fakat bakın şimdi n'in sayısını alabileceği en fazla kaçtır diyor. N'i 20 değil de 24 alsam 24'ün içerisinde de yine 4 tane 5 yok mudur? Evet. O halde dikkat ediyorum. N'i 20 değil. Kaç alıyorum kuzularım? 24 alıyorum. Bakın 24 faktöriyeldeki sıfır sayılarını bulmak için 24'e bölerseniz 5'e 4 tane 5, 4 tane 10, yani 4 tane ne olur kuzularım? 0 çarpanı olur.